Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5'i nasıl indirilir ama pullu GTA 5 nasıl indirilir? Onu size göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyoruz. Şöyle Google'a girelim. Buraya yazıyoruz ki GTA şöyle yazısı ha tamam. GTA APP böyle üç tane yazdım. Arkadaşlar, böyle yap GTA AP yazıyorsa ama dikkat edin ki şuradaki G büyük olsun. Şimdi gönderdik. Bakın, alta doğru iniyorsunuz ve burada apps var. Apps gösteriyor yani şey oyunlar işte bakın. Burada Grand Theft Auto San Andreas. Yani bu oyunu indirerek oynayabiliyorsunuz ama bu şey pullu işte burada bakın görüyorsunuz. Burada 6.99 kuruş istiyor. Dolar istiyor bizden. Yani o kadar verebiliyorsanız buradan böylece yapın ve GTA 5 indir. Yani burada da bunun böyle bir GTA 5 var. Bu da pulsuz işte. Bu da var, bu da pulsuz. Bu pullu, bu ikisi pullu. Bu da pulsuz ama bu da sahte GTA var. Yani o aslında GTA var. Bunları söyledim, benden bu kadar. Videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.